İddaa varsa heyecan var. İddaa Rakipbul Ligi'nin ulaşım sponsoru Sun Express ile goller ödülleniyor. Her ay Rakipbul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş Sun Express bileti hediye.
İddaa Rakipbul Ligi sponsorları İddaa, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Evet, 2LE SK takım kaptanı Çağlar'la beraberiz. Çağlar, öncelikle göstermiş olduğunuz centilmen davranışlardan dolayı biz teşekkür ediyoruz. Ve nacizane diyelim, Şubat ayı en centilmen takımı olarak size Nivea'nın şampiyon set ödülünü veriyoruz. Buyurun, sizindir.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Senin de bu ödülle alakalı görüşlerini alabilirsek bir nebze.
Burada mücadele veriyoruz. Tüm takımlar ortak bir halı saha turnuvasındayız. Takım adına bayağı bir mutluluk getirici veya işte motive edici bir hareket oldu. Teşekkür ediyoruz bunun için. Biz sahadaki centilmenliğimizi, saygınlığımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Rakip arkadaşların da aynı şekilde bu ödüle layık olmasını temenni ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Çağlar. Tekrardan.
Rica ederim. Görüşürüz.